Merhabalar, ben Elif Şef. Ben Elif Şef. Bugün sizlere erişte çorbasının tarifini vereceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi sizlere çorbamız için gerekli olan malzemelerimizi söylüyoruz. Erişte, yeşil mercimek ve zeytinyağı. Havuç, patates, soğan, tuz, su, et suyu, salça, karabiber, kırmızı biber. Bu çorbamız çok sağlıklı ve çok lezzetli. Çok lezzetli olacaktır umarım. Bol bol sağlıklı şeyler yiyeceğiz ve çok büyüyeceğiz. Çünkü biz bilinçle yaşıyoruz. Sağlıklı besleniyoruz. Mercimeklerimizi iki bardak suyun içinde haşlıyoruz. Patateslerimizi ve havuçlarımızı soyup doğrayalım. Çorbamız çok lezzetli olacak. Minik minik doğrayalım. Şimdi de soğanlarımızı minik minik doğrayalım. Şimdi de soğanlarımızı tencereye aktaralım. Şimdi de yağımızı aktarıyoruz. Soğanımızı pembeleşene kadar kavuralım. Havuçlarımızı da içine attık bakın. Soğan ve havuçlarımız pişiyor. Ben de böyle kaldım. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Şimdi baharatlarımızı dökelim. Bu tuz. Tuzumuzu dökelim. Tuzumuzu döktük bomboş. Bunda bomboş alırız. Bu da böyle boşsun. Ama bunda biraz kalmış. Bunu böyle serpelim. Patateslerimizi ekleyelim. Mercimeğimizi dökelim. Şimdi de açtım geldi. Kaynar suyumuzu döküyoruz. Annem döksün. Çünkü bu çok sıcak ve elimiz yanabilir. Sıcak olduğu için. Et suyumuzu ekleyelim. Annem ekliyor. Kaynamasını bekliyoruz. Şimdi de eriştemizi kaynayan çorbamızın içine döküyoruz. Şimdi de çorbamızı karıştırıyoruz.
Çorbamızdan harika kokular geliyor. Lezzetli çorbamız ve sağlıklı çorbamız pişti. Bakın. Eylül Şef ve Elis Şef'in yaptığı çorbamız hazır. Biz bu çorbayı çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.